Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü konumuz uzaktan çalışma yönetmeliği. Konu anlatımını vereceğiz. Uzaktan çalışma yönetmeliği özellikle bu pandemi sürecinde çok revaçta bir yönetmelikti arkadaşlar. Ve o dönem işimize yarayan bir yönetmelikti. Şimdi bakalım. Evet, konu anlatımından başlayalım. Uzaktan çalışmanın önce tanımına bir bakalım. İşçinin işveren tarafından oluşturulan iş organizasyonunu kapsamında iş görme edimini evinde ya da teknolojik iletişim araçlarıyla iş yeri dışında yerine getirmesi esasına dayalı ve yazılı olarak kurulan iş ilişkisini ifade eder. Evet. Demek ki işte olmayacak ve evinde ya da teknolojik iletişim araçlarıyla iş yeri dışında da herhangi bir yerde işini yerine getiriyorsa bu uzaktan çalışma oluyor. Ve ilişkin sözleşmeler de yazılı şekilde yapılır. Uzaktan çalışmaya ilişkin iş sözleşmeleri. Sözleşmede işin tanımı, yapılma şekli, işin süresi ve yeri, ücret ve ücretin ödenmesine ilişkin hususlar, işveren tarafından sağlanan iş araçları, ekipman ve bunların korunmasına ilişkin yükümlülükler, işverenin işçiyle iletişim kurmasıyla genel ve özel çalışma şartlarına ilişkin hükümler yer alır. Mekan ile ilgili düzenleme maliyetlerine baktığımızda gerekli olması halinde uzaktan çalışmanın yapılacağı mekan ve ile ilgili düzenlemeler iş yapılmaya başlamadan önce tamamlanır ve bu düzenlemelerden kaynaklanan maliyetlerin karşılanma usulü uzaktan çalışan ile işveren tarafından birlikte belirlenir. Evet, birlikte belirlenir. Malzeme ve iş araçlarının temini ve kullanımına bakalım. Uzaktan çalışanın mal ve hizmet üretimi için gerekli malzeme ve iş araçlarının iş sözleşmesinde aksi kararlaştırılmamışsa işveren tarafından sağlanması esastır. Ve bu malzeme ve iş araçlarının kullanım esaslarıyla bakım ve onarım koşulları açık ve anlaşılır bir şekilde uzaktan çalışana bildirilir. İş araçlarının işveren tarafından sağlanması halinde bunların işçiye teslim edildiği tarihteki bedellerini belirten iş araçları listesi işveren tarafından yazılı olarak işçiye teslim edilir. İşçiye teslim edilen belgenin işçi tarafından imzalı bir nüshası ise işveren tarafından işçi özlük dosyasında saklanır. İş araçlarının listesi iş sözleşmesi içerisinde veya sözleşme tarihinde iş sözleşmesine ek olarak düzenlenirse ayrıca yazılı belge düzenlenmesi şartı aranmaz. Evet, çalışma süresinin belirlenmesinde de yine bu iş sözleşmesinde belirtilir. Uzaktan çalışmanın yapılacağı zaman aralığı ve süresi iş sözleşmesinde belirtilir. Mevzuatta öngörülen sınırlamalara bağlı kalmak koşuluyla taraflarca çalışma saatlerinde değişiklik yapılabilir. Fazla çalışma işverenin yazılı talebi üzerine işçinin kabulüyle mevzuat hükümlerine uygun olarak yapılır. İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tedbirlere geldiğimizde burada işveren uzaktan çalışanın yaptığı işin niteliğini dikkate alarak iş sağlığı ve güvenliği önlemleri hususunda çalışanı bilgilendirmekle, gerekli eğitimi vermekle, sağlık gözetimini sağlamakla ve sağladığı ekipmanla ilgili gerekli iş güvenliği tedbirlerini almakla yükümlüdür.
Evet, uzaktan çalışmanın yapılamayacağı işler var. Bir de onlara bakalım. Tehlikeli kimyasal madde ve radyoaktif maddelere çalışma, bu maddelerin işlenmesi veya söz konusu maddelerin atıklarıyla çalışma, biyolojik etkenlere maruz kalma riski bulunan çalışma işlemleri içeren işlerde uzaktan çalışma yapılamaz. Tehlikeli kimyasal madde ve radyoaktif maddelere çalışma, bu maddelerin işlenmesi veya söz konusu maddelerin atıklarıyla çalışma, biyolojik etkenlere maruz kalma riski bulunan çalışma işlemlerini içeren işlerde uzaktan çalışma yapılamaz. Evet, önemli arkadaşlar. Evet, burayı not alabilirsiniz. Kamu kurum ve kuruluşlarınca ilgili mevzuatına göre hizmet alımı suretiyle gördürülen işler ile milli güvenlik açısından stratejik öneme haiz birim, proje, tesis veya hizmetlerden hangilerinde uzaktan çalışma yapılamayacağı birim, proje, tesis veya hizmetten sorumlu olan veya hizmeti alan kamu kurum ve kuruluşunca belirlenir. Evet, uzaktan çalışmaya geçişte nasıl olur? İş ilişkisi doğrudan uzaktan çalışma sözleşmesiyle kurulabilir veya hali hazırda iş yerinde çalışan işçinin iş sözleşmesi, işçinin ve işveren anlaşması halinde uzaktan çalışma sözleşmesine dönüştürülebilir. İşçinin uzakta çalışma yapma talebiyle ilgili hususlar aşağıdadır. Hemen bakalım. Talep yazılı olarak yapılır. Evet. Talep iş yerinde belirlenen usul doğrultusunda işverence değerlendirilir. Talep değerlendirilirken işin ve işçinin niteliği, gereği uzaktan çalışmaya uygunluğu ile işverence belirlenecek diğer kıstaslar kullanılır. Talebe ilişkin değerlendirme sonucunun 30 gün içinde işçiye talebin yapıldığı usulle bildirilmesi esastır. Talebin kabul edilmesi halinde 5. maddede belirtilen hususlara uygun şekilde sözleşme yapılır. Uzaktan çalışmaya geçen işçi, ikinci fıkrada belirtilen usulle tekrar iş yerinde çalışma talebinde bulunabilir. İşveren söz konusu talebi öncelik olarak değerlendirir ve uzaktan çalışmanın mevzuatta belirtilen zorlayıcı nedenlerle iş yerinin tamamında veya bir bölümünde uygulanacak olması halinde uzaktan çalışmaya geçiş için işçinin talebi veya onayı aranmaz. Talebe ilişkin değerlendirme sonucunun 30 gün içinde işçiye talebin yapıldığı usulle bildirilmesi esastır. Burada verilerin korunması var arkadaşlar. İşveren uzaktan çalışan iş yerine ve yaptığı işe dair verilerin korunması ve paylaşımına ilişkin işletme kuralları ile ilgili mevzuat hakkında bilgilendirir ve bu verilerin korunmasına yönelik gerekli tedbirleri alır. İşveren korunması gereken verinin tanım ve kapsamını sözleşmede belirler. Verilerin korunması amacıyla işveren tarafından belirlenen işletme kurallarına uzaktan çalışanın uyması zorunludur. Uzaktan çalışmada iletişimin yöntemi ve zaman aralığı uzaktan çalışan ile işveren tarafından belirlenir. Üretim maliyetlerinin karşılanması da iş yerine getirilmesinden kaynaklanan mal veya hizmet üretimiyle doğrudan ilgili zorunlu giderlerin tespit edilmesine ve karşılanmasına ilişkin hususlar iş sözleşmesinde belirtilir.
Evet, bu yönetmelikte geçen bakanlık Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı ifade eder. Uzaktan çalışma da çalışan da iş görme ediminin tamamını veya bir kısmını uzaktan çalışarak yerine getiren işçiyi ifade eder. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde soru çözümleriyle karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.